Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bakın burada kim varmış?
Merhaba.
Alya Duru kırmızı kaydıran tepesine çıkmış. Ne yapıyorsun orada Alya Duru?
Burada oturuyorum.
Oturuyorsun.
Bekliyorum.
Bekliyorsun, beni bekliyorsun. Arkadaşlar biz bugün Alya Duru ile birlikte size renkli toplarımızla oyun oynayacağız. Böyle bir barikat kurduk.
Oo.
Toplarımızla birlikte Alya Duru kaydıraktan kayacak arkadaşlar.
Ben toplayacağım.
Evet, kayacaksın kaydıraktan. Şimdi o zaman ilk önce Alya Duru kayacak arkadaşlar.
Şimdi ben toplamam.
Bekle ilk önce. Ondan sonra sen kaydıktan sonra toplarını atacağız arkadan, tamam mı?
Ben
Da al bir tane. Tamam, yeterli anneciğim.
mavi.
Mavi de mi istiyorsun? Mavi de verelim sana o zaman. Tamam. Şimdi bir, iki, üç.
İki, üç.
Kay anneciğim çabuk. Kay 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 kay. Bekle beni, arkandan atıyorum. Bir, iki, üç. Arkadaşlar toplarımız ne kadar güzel kaydılar kaydıraktan.
Şimdi ben açayım.
Şimdi Alya Duru kayacak tekrardan topların içine. Hadi anneciğim. Alya Duru şimdi kaydıraktan kaymaya çıkıyor arkadaşlar. Topların içine kayacak Alya Duru. Olsun, önemli değil. Sen in aşağıya.
Yok.
Evet. Bir, iki, üç. Kay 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 kay.
Şimdi bir arkadaşımı
Şimdi de istersen topları içine toplayıp tekrardan senin arkandan atabilirim. Yardım edeyim mi sana?
ben açacağım. Ben açacağım.
Alya Duru, bizim hangi renk toplarımız varmış?
Bir.
Renklerini söyle.
Bu yeşil.
Bakalım. Evet, yeşil topumuz var arkadaşlar.
Ha, şimdi topluyorum bunu.
Toplayalım birlikte. Hadi ben sana yardım edeyim.
Ben şimdi toplayayım.
Ama barikatımızı yıkmamaya dikkat et anneciğim.
Yok.
Tamam, dur ben düzelteyim.
Burada. Ben de. Ha, şimdi topluyorum.
Tamam, topla hadi sen toplarını.
Ay.
Dur bakayım. Ben de yardım edeyim sana. Ay alamıyorum alamıyorum. Arkadaşlar toplara bakar mısınız? Hangi renkler var?
Ay, çok güzel.
Ben bu renklerin hepsini çok seviyorum. Alya Duru, hangi renkler var? Attığın renkleri söyler misin bana?
Bu mavi. Ay.
Hani hangi mavi?
Yeşil. Ay.
<laughs>
Kırmızı.
Evet, kırmızı var.
Mavi.
Mavi var. Başka hangi renk varmış?
Bu yeşiller.
Yeşil var.
Yeşiller.
Evet, başka hangi renk varmış?
Sarılar. Bu mavi. Sarılar.
Sarılar var. O zaman biz toplarımızın hepsini toplamaya devam edelim arkadaşlar.
Bu da mavi.
Alya Duru tekrardan toplarla birlikte kaydırandan kaymak istiyormuş. Biz şimdi renkli toplarımızı topladık Alya Duru ile birlikte. Alya Duru tekrardan kaydırandan kayacak. Ben de arkasından topları atacağım.
Ben bir tane top istiyorum.
Tamam, al bakalım.
Top, şey, top, yeşil top.
Evet.
Hmm?
Tamam. Şimdi Alya toplarıyla birlikte kayacak.
Anneannem.
Ben de arkasından bunları fırlatacağım. Hadi bakalım.
Anne kıyamıyorum.
Kayabilirsin, neden?
Bir dakika.
Ayağın orada kalmış. Onu çek. Heh, tamam.
Çektim şimdi çektim.
Tamam. Hadi bakalım kay. Sen kay ilk önce, bunları atacağım ben, tamam mı? Hadi bekliyorum seni.
Hemen çeto.
Tamam, bir tane daha al. Şimdi bir, iki, üç.
Üç.
Kayabilirsin. Kaysana anneciğim. İlk önce topları kaydırıyor.
Çabuk kay.
Tamam. Şimdi de geliyor, geliyor, geliyor. Alya Duru geliyor, geliyor. Aa! <laughs> Hepsini attım. Alya Duru o zaman şimdi büyük toplardan istediğini kaydıraktan kaydırabilirsin.
Kaydı şimdi.
Efendim?
Kayacak.
Tamam. Şimdi hadi büyük toplarından bir tanesini al bakalım. Ben atayım buradan.
Hoppa. Tamam.
Hadi ver bana.
Şimdi ben büyük toplarımı kaydım.
Ha, sen mi kaydırmak istiyorsun?
Evet.
Tamam, sen kaydır hadi. Gel bakalım. Hadi bakalım.
Öptüm. Öptüm.
Hadi bakalım kaydır. Pembe topunu kaydıracak Alya Duru arkadaşlar. Geliyor, geliyor, geliyor. Top geliyor. Bakayım, bakayım nasıl kaydırıyor Alya Duru. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Geliyor. Aa, bu da küçük topların içine kaydı. Şimdi bir kere daha yapsın bakalım. Biz böyle toplarımızı kaydırmaya devam edelim arkadaşlar. Siz de videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Bir,
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
üç,
Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
bir.